Vaktiyle bir büyükten dinlediğimi nakledeyim size. Ee, çok genç yaşlarımdaydım, yirmili yaşlardayım. Böyle park gibi bir yerde yaşıtım bir arkadaşla güreşiyoruz. Spor. İkimizden birimiz diğerimizi yıkmaya çalışıyoruz. Birazcık uzakta da doksanlık bir hacı amca bastonuna böyle çenesini dayatmış, bizi izliyor. Yani belli doksanlık yaşlarda. Biz uğraşıyoruz, kan ter içindeyiz filan, bir türlü yenişemiyoruz. En son hacı amca dedi ki yenişemeyeceksiniz, birbirinizi yormayın, gelin. Gelin dedi ya, gittik, oflaya puflaya kan ter içinde karşısındaki bankta oturduk. Aynen şunu demişti, hiç unutmuyorum. Oğul dedi, gençlik güzeldir ama bir an önce atlatmaya bakın.
Allah Allah.
Allah Allah, biz de böyle Allah Allah der gibi ona bakıyoruz. Devam etti. İnsanın başına ne gelirse bir gençlikte gelir. Belaların çağı gençlik çağıdır. Gençlik mayın tarlasıdır oğlum dedi. Gidin mezarlıklara, hastanelere ve hapishanelere bakın. Her ondan yedisi genç. Mezarlıklarda, hapishanelerde, yani tutuk evlerinde ve hastanelerde. Her on kişiden yedisi gençtir. Gençlik şemsiyenin olmadığı bir çağdır. Bela gelir. Yaşlananlar gençliğini atlatabilenlerdir dedi.
Eyvallah.
Aynen böyle söyledi. Müthiş bir nasihat. Hakikaten bu yaşıma geldim. Gençliğimi düşünüyorum. Ne belalardan geçmişim de gafletten farkında değilim.
Estağfurullah.
Nerelerden geçmişim, ne yol, ne dehlizlerden, ne tehlikeli yollardan geçmişim. Benim gibi, gibi gençliğini yetmişlerde geçirenler bilirler. Onlaradır sözüm. Biz hayatta kaldık, sağ kaldık, bugünlere gelebildik. Ne mayın tarlalarından geçmişiz. O gençlik şevkiyle, coşkunluğuyla, hevesatıyla nelere dalmazdık ki biz. Allah bizi muhafaza etmiş. Bakın bu bir nasihat, bir büyüğün nasihati. O gün bugündür o zatın sözünü unutamıyorum. Hakikaten e, okumasa da yaşı ileride olan, hayat tecrübesi olan kişileri ciddiye almak lazım. Bir şeyler biliyorlar onlar. Ve onların söyledikleri gerçekten hazine arayanların hedefi olan hazineye ulaşmada mutlaka bir define, bir yol haritası hükmündedir.
Eyvallah.
Söylediklerini ciddiye almak gerekir.